Bismillahirrahmanirrahim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla. Beylerim, kara günler obamızı esir almıştır. Moğol gittim der, lakin yarın dönmeyeceği kesin değildir. Ahvali konuşmak için buradayız.
Bunca yıldır Kayı Obası'ndayım. Beyden habersiz pusat tutan bir alp daha görmedim. Osman, senden de, Toy'dan da habersiz Moğolların Arıkovan'ına çomak sokmuş Dündar Bey.
İşittik ki Balgay'ın Sancak Beyliği teklifini reddetmişsin. Bunu neye güvenerek yaparsın?
Bu büyük teklifi Osman ilmi siyaseten kabul edeydi, bunlar başımıza gelmezdi.
İmdi gelmez. Ya istikbal? Neslimiz demez mi? Atamızın boynuna Moğol tasması vurmuşlar diye. Hürriyet için mücadele etmemişler. Korkup kaçmışlar demezler mi? İmdi sorarım size. Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu cihanda, bir nefeslik rahat için Moğol'a boyun mu eğeceğiz? Emir mi alacağız? Köle mi olacağız? Deyin hele.
Aklınla konuşmazsın yeğenim. Ham rüyaların peşindesin. Dünyaya hükmeden Moğol'u sen mi yeneceksin?
Ben yeneceğim. Sen yeneceksin. Dündar Bey yenecek. Gündüz Bey yenecek. Demircimiz yenecek. Şahin Bey yenecek. Atam Kürşat Çin surlarını nasıl yaktıysa, atam Alparslan Romen Diyojen'e nasıl diz çöktürdüyse, atam Selahaddin Kudüs'ü Haçlılardan nasıl aldıysa, biz de zalimleri ezebiliriz. Yeter ki inanalım.
Kuru lafa karnımız toktur Osman. Biz gayrı kargaşa istemeyiz.
Burası uçtur Şahin Bey. Bu topraklarda yaşamanın bir bedeli vardır.
Bu bedeli ödemeyen de yok olmaya mahkumdur.
Biz o bedelleri ödediğimiz için buradayız Gündüz Bey.
Gayrı sükunet isteriz. Durulmak, dinlenmek dileriz.
Sükunet isteyenin, dinlenmek dileyenin bu uçta yeri yoktur.
Bu uçta işi olmayanlar, her şeyi feda edenler değil. Durduk yerde obasının başını belaya sokanlardır.
Ne demek istersin? Düz konuşasın Demirci Bey.
Moğol gayrı dibimizdedir. Baş kaldırırsak solu kaldırmaz bize. Ertuğrul Gazi'nin yadigarı deyu Osman'a sabrettik. Lakin bıçak kemiğe dayandı. Osman, Osman obayı terk eylesin.
Bizi bu dardan çıkaran Osman'ın yaptığı hamledir.
Yanılırsın Gündüz Bey. Moğol'u buraya getiren zaten Osman'ın ettikleri değil miydi?
Gözünüzün önündekilerden bile haberiniz yok. Sofya buraya geldi. Kötüler birleşmiş şer ittifakı kurar, görmez misiniz? Tek derdiniz hayatta kalmak. Peki ya izzetiniz? Babamın yoluna revan olduğunuzda başınıza bunların geleceğini bilmez miydiniz? Deyin hele. Emmi, ya sen?
Ben nice cenklerden geçip geldim bu topraklara. Biz babanla, ağabeyim Ertuğrul Gazi ile en zor şartları istişare edip birlikte karar alırdık. Hiç kimse bu obada senin ettiğin toyluğu edemez.
Kaç defa söyledim, lakin sana dinletemedim.
Oba tarumar olmuştur. Söğüt elden çıkmıştır. İkinci bir darbeyi kimse kaldıramaz.
Ya sen Bamsı Bey, hiç sesin çıkmaz. Sen ne dersin?
Demirci Bey ve dahi Şahin Bey hak konuşur. Obanın bir an evvel selamete çıkması icap eder. Dündar Bey, karar senindir.
Ya sen Abdurrahman Gazi, ömrünü Kayının mücadelesine adadın. Ertuğrul Gazi'ye yaverlik ettin. Sen ne dersin?
Oğuz töresinin hükmü bellidir. Obanın selameti herkesin üstündedir. Bamsı Bey doğru söyler.
Ben de aynı kanaatteyim. Obamın selameti için yeğenim Osman'ın sürgününü onaylarım.
Sizin yüreğinizin üstüne yılmışlık sinmiş.
Baba lafı yetmez. Bir de bey lafına mı girersin? Çok konuşursan evladım demem, seni de sürgüne yollarım.
Obada kalıp esaret lokması yiyeceğime Osman'la şehadet şerbeti içerim.
Madem ki yokluğum obaya huzur getirecek, o vakit bana da gitmek düşer. Lakin unutmayasınız. Hürriyet, lafla, sulhle, suhuletle değil, pusatla alınır.